Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Özlüce yeraltı şehrini gezeceğiz. Herkese iyi seyirler dilerim. Camide bir de öğlen namazı molası verdik. Yola devam.
Motorun sesi, kıvrıla kıvrıla uzayan asfalt yolun ritmiyle birleşiyor. Yol dar, tek şeritli. Yolun kıyısında sararmış otlar kendilerini rüzgara bırakmış, altın gibi parlıyor. Sanki güneş toprağın üzerine elini sürmüş de her şey ışıldıyor. Öteki yanda iğde ağaçları, dallarında yazın buruk kokusu, kimi yerde kavakların göğe doğru uzanan zarif gövdeleri. Aralarına serpiştirilmiş üzüm bağları ise bana çocukluğumdan kalma tatları hatırlatıyor. Giderek serinleyen rüzgar yüzümü yalıyor. Vizörün arkasında bile hissedilen o tatlı esinti, yolun tek düzeliğini değil, aksine özgürlüğünü anlatıyor. Ne bir acelem varmış, ne de bir varış noktam. Asıl olan bu anın kendisiymiş gibi keyfini çıkarıyorum yolun. Motorun hafif titreşimiyle birleşen manzara, yolculuğu bir terapiye çeviriyor. Köylerin kıyısından geçerken, meyve ağaçlarının dallarında olgunlaşmaya yüz tutmuş meyveler göz kırpıyor.
Yol kenarında bazen bir dut ağacı beliriyor, bazen de bağ bozumu yaklaşmış bir üzüm bağı. İnsan ister istemez elini uzatıp dalından bir tane koparmak, yolun tadını damağına taşımak istiyor. Her virajda farklı bir tablo çıkıyor karşıma. Bir yerde ekin tarlalarının sonsuz sarısı ufka dek uzanıyor, başka bir yerde kavakların gölgeleri asfalta düşüyor. Yol dar olsa da bana dünyaların en geniş alanı gibi geliyor. Çünkü bu yolda sürerken yalnızca yol değil, zaman da genişliyor. Gezmenin asıl güzelliği gördüğün manzarada ve hissettiğin özgürlüktedir. Ve ben motorumun üzerinde iğde kokuları, kavak gölgeleri, üzüm bağlarının bereketi arasında süzülürken işte o özgürlüğü en saf haliyle tadıyorum. Bu yolun her metrekaresi bana yaşamanın aslında böylesi küçük anlarda gizli olduğunu fısıldıyor.
Özlüce köyüymüş burası.
Özlüce Köyü, Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı, tarihi ve kültürel açıdan zengin bir yerleşimdir. Orta Çağ'da Zeile olarak bilinen bu köy, zamanla Zile ve ardından Özlüce adını almıştır. Köy, Persler döneminde kutsal bir merkez olarak kabul edilmiştir. Strabon'un Coğrafya adlı eserinde burada Anaitis, Omanos ve Anadates adlı tanrılara tapınıldığı belirtilir. Mübadele öncesi yoğun Rum nüfusu barındıran köyde, Türklerin yerleşimine uzun süre izin verilmemiştir. Köyün merkezinde olan yeraltı şehrinde bazalt taşından yapılmış iki kemerli bir giriş karşıladı beni. Sanki geçmişin kapısını aralıyordu. Orta Çağ'da Zeile olarak bilinen bu yer, zamanla Zile adını almış ve tipik bir Rum köyü kimliği kazanmış.
İçerisi acayip serin ya. Klima takılı gibi aynı.
Yeraltı şehrine adım attığımda geniş ana mekanda erzak depoları ve oturma alanları dikkatimi çekti. Galeriler boyunca uzanan hücre tipi odalar, tabanlarına gizlenmiş tuzaklarla korunuyormuş. Her adımda buranın sadece bir sığınak değil, aynı zamanda stratejik bir yaşam alanı olduğunu hissettim.
Burası da gidiyor mu? Karanlık. Bir şey göreceğimizi zannetmiyorum. Burada bir odacık var. Bu tarafa doğru gidiyoruz.
Diğer yeraltı şehirlerinden farklı olarak Özlüce'de kat sistemi yoktu. Bunun yerine geniş bir alana yayılmıştı. Tüf taşlarının renk geçişleri mimariye neredeyse bir ressamın dokunuşunu katmıştı.
Bayağı büyükmüş ya. Ha, buraya tonoz taş, kesme taştan tünel yapmışlar resmen.
Granitten yapılmış kilit taşını geçtikten sonra kaya oyma mekanlar açıldı önüme. Yeraltı şehrinin kayaya oyma kısımları bu kemerli kısımdan sonra başlıyormuş. Tarih kokan bir labirentteyim sanki.
Bir oda. Bayağı büyükmüş ya.
100 metreden fazla tünel gittik. Burada bir göz oda var. Aşağısı bayağı dipsiz bir kuyu. Burada bitiyor. Evet. Burayı da gezmiş olduk arkadaşlar. Geldik tonozlu bölüme. Tekrardan. Ben bu kadar büyük olmasını beklemiyordum. Bayağı büyük bir yer ya. Dolan dolan. Daha çoğu bölmeler kapalı. Tünel gidiyor ama yolu kesmişler. Geçiş kapatmışlar yani. O yüzden şu bölümde var bir tane. Oraya da bakalım. Evet, burası da bir göz oda. Bitti. Buraya kadar da burasını da gezmiş olduk. Allah'ın izniyle. Burası da tekrar geriye çıkış. Arkadaşlar.
Baby and size and loud his phones and minds of the turn one look at it in my life. Only goes for real. Dearly bound this is a land. My love's my bold to frame. Flowers got my mountain. You alone for memory. The don't want at you. Dearly bound this is the land. Room at the settle the bottom to transfer. Shania them feel. No eyes. Migo. Fine, Sicily. The being at the cost the Chicago but the sheer. Then I am I. Your eye much. One by so.
Orayı da oymuşlar. <laughs> Arkadaşlar o kale nasıl oymuşlar oğlum var ya. Buradan oraya mı? Şu an çıksak da gezemeyiz. Geçecek yeri yok. Memleketi delik deşik etmiş lan bunlar. <laughs> Zamanında.
Bu ne biçim yol lan? Koca koca çakıllar var. Şey döküp asfalt dökmeyi mi unuttunuz? Ne yaptınız çakıl? Evet arkadaşlar, bu yeraltı şehrinde gezdik. Bu bölümlük buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız teşekkür ederiz. Filistin bayrağı.